Evet, ahilik deyince elbette ki akla gelen şehrimiz neresi efendim? Kırşehir. Kırşehir. Kırşehir'le devam edelim ve Kırşehir'e özel bir alkış alalım sizlerden.
Ticaret Bakanı Sayın Ömer Bolat, Bakan Yardımcıları Sayın Mahmut Gürcan ve Sayın Sezai Uçarmak, TESK Genel Başkanı Sayın Bendevi Palandöken'le Esnaf ve Sanatkarlar Kooperatifçilik Genel Müdürü Sayın Taha Enes Şener'in ev sahipliğinde, Ticaret Bakanlığı tarafından Söğütözü yerleşkesinde düzenlenen Ahi Esnaf Beratı Takdim Törenine, TESKOM Genel Başkanı ve AK Parti Yozgat Milletvekili Sayın Abdülkadir Akgül, AK Parti Kırşehir Milletvekili Sayın Necmettin Erkan, Kırşehir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanımız Bahamettin Öztürk, Kırşehir Bakkallar ve Bayiler Odası Başkanımız Murat Zobu ve Kırşehir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Genel Sekreterimiz Fatih Tokmak katılım sağladı. Ahi Esnaf Beratı Takdim Töreninde, ahilik kültürü ve felsefesinin temelleri arasında yer alan, toplumsal ve ticari ilişkilerdeki dürüstlük, güvenilirlik, iş ve meslek ahlakına saygı, hak ve hukuka riayet etme, tüketici güven ve memnuniyetini gözetme gibi hususlarda çaba sarf ettiği belirlenen, Kırşehir Bakkallar ve Bayiler Odası üyesi, Dalakçım Arıcılık Firma İşletmecisi Havva Dinçer'e, Ahi Esnaf Berat'ını Ticaret Bakanı Sayın Ömer Bolat takdim etti. Konuya ilişkin açıklama yapan Kırşehir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanımız Bahamettin Öztürk, Ticaret Bakanlığımızın öncülüğünde düzenlenen bu anlamlı program, bin yıllık ahilik geleneğinin yaşatılması, esnaf ve sanatkarlarımızın desteklenmesi ve mesleki dayanışmanın güçlendirilmesi açısından büyük önem taşımaktadır. Programda ahiliğin başkenti Kırşehir'e ayrı bir önem verilmesi bizleri gururlandırmıştır. Başta Sayın Bakanımız olmak üzere, organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ederiz dedi.
Evet, ahilik deyince elbette ki akla gelen şehrimiz neresi efendim? Kırşehir. Kırşehir. Kırşehir'le devam edelim ve Kırşehir'e özel bir alkış alalım sizlerden. Ahi esnafımız Havva Dinçer, mesleği arıcılık Havva Hanım'ın Birlik Başkanımızla beraber sahnede elbette ki Türkiye'nin dört bir yanından gelen değerli ahi esnaflarımızın çok önemli ve çok özel olduğunu bir kez daha belirtelim. Sadece Kırşehir'in ahilik felsefesi, ahilik kültürü için çok önemli bir yeri olduğundan bahsetmek için özellikle Kırşehir'e biraz daha farklı bir önem vermek istedik burada. Kırşehir'den sonra bu kez Kilis'e gideceğiz değerli misafirler. Kilis ve sonrasında Kocaeli'yi davet edeceğiz. Kilis'te mesleği lokanta